Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão, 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 chão.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere GTA 5 Online'da para hilesi göstereceğim. Bildiğiniz üzere bu geçen günlerdeki attığım para hilesi vardı bildiğiniz üzere, heist tablolu. Ve bunda çoğunuz sıkıntı yaşıyormuş halen. Ve ben de bu videoda arkadaşlar, bu video son video olacak bu para hilesinin. Yani ben bu videoyu, aynı videoyu tekrardan çekmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu son. O yüzden bu videoyu olabildiğince detaylı ve anlaşılabilir bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı da unutmayınız ama şu şekilde abone olmayı unutmayınız. Kanaldan takipte kalmak istiyorsanız eğer abone olmayı unutmayınız. Bir de abone olurken de bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri şöyle açmayı unutmayın. Atıyorum işte, tabi bu size bağlı. Kanaldan takipte kalıp işte hani herhangi bir video attığım zaman ya da para hilesi attığım zaman ya da başka bir video attığım zaman tak diye haberdar kalmak istiyorsanız eğer bildirimleri açmayı unutmayınız. Haydi videoya geçelim. Şimdi öncelikle şundan da bir de bahsetmeyi unuttum, çok pardon. Bir de PlayStation 4'te bildiğiniz üzere topluluğumuz var. Videolarını falan önceden haberdar oraya diyoruz işte video yayında diye. Topluluğumuza da katılmak istiyorsanız eğer de ben şuraya fotoğrafını bıraktım. Gidip ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Haydi videoya başlayalım. Çok detaylı bir şekilde anlatacağım böyle bu videoyu. Hani bundan sonra %100 yapabileceksiniz bu hileyi. Öncelikle şuna bahsetmek istiyorum. Free aim'de olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yani bilgisayarda bunları bir denemesiniz. Bilgisayar denemesin. Bunu izleyecek olan varsa da PlayStation 4'te Xbox izlesin arkadaşlar. Şimdi Free aim olayı nedir? Öncelikle size bundan bahsedeyim. Story moda geçiyorsunuz, tamam, yani hikaye moduna. Buradan targeting modu free aim'e alıyorsunuz. Niye? Çünkü bu ileride bizim işimize çok gelecek. Ve bunker'da yapacağız bu glitch'i. Yani bunker'a ihtiyacımız var. Bir de arena'ya ihtiyacımız var. Arenanız yoksa night club, yani gece kulübü. Gece kulübünüz yoksa facility, yani şu var ya yeni gelen heist'lar var, Doomsday Heist falan. Onların yapıldığı işte, yani boktan problem yapıldığı yer. O facility'ye ihtiyacımız var ya da gece kulübünüz yoksa. Çünkü sadece gece kulübü ve pardon gece kulübü, arena ve facility sadece bize Elegy R8, yani şu bedava Elegy var ya Legendary'de satılan. Sadece onlar işimize yarasın diye hani o arabayı oralara koyduğumuz için işimize yarıyor oralar. Yani o yüzden bunlar da aklınızda bulunsun. Hani facility'leri de yapabilirsiniz. Yani zaten dediğim gibi sadece videoda şunu yapacaksınız. Atıyorum ben Night Club'da yaptım ya da arena'da yapacağım. Hani artık büyük ihtimal ben nerede yapsam. Gerçi bugün arena'da yapayım. Ben arena'da yapıyorsam atıyorum siz gidip bunu Night Club'da yapabilirsiniz.
Night Club'ınız yoksa gidin Facility'de yapın. Yani hiçbir şekilde bir şey değişmiyor glitch ile alakalı. İşleyiş aynı. Ve tırınızın ucu bundan olsun arkadaşlar. Önünde zırhı olan. Peki niye bu? Çünkü öteki uzunu biz aldığımızda arkadaşlar bu çok uzun oluyor ve bu arkasındaki tırın ucu, yani bunun adını bilmiyorum, hani siz adını biliyorsanız eğer yorumlara yazın. Bu arkası arkadaşlar bayağı bir uzun olduğundan dolayı geriye gidiyor ve bu da glitch'i yapmamıza bir nevi engel olmuş oluyor ve bunun hani bu zırhlının ismini bu arada şöyle size göstereyim. Bu arada Mobile Operation Center indirimde, o yüzden değiştirme fırsatınız var. Hauler Custom arkadaşlar. Bir de Mobile Operation Center'ınızın arkasını da şu yapmayı da es geçmeyin. Bakın göstereyim. B3'ü Personal Vehicle Storage yapmayı unutmayınız. Artı biliyorsunuz ki arkasına araba koyacağız kopyalayacağımız için ve arkasındaki koyacağınız arkadaşlar araçlar size en çok tavsiyemiz şunlar. Bakın Legendary'e yanlış girdim. Bakın arenada modifiye edilmiş ama full modifiye edilmiş, en pahalısından modifiye edilmiş olan Issi, bakın gördüğünüz üzere bu araç arkadaşlar. Eğer Issi'niz yoksa gidip şunu yapabilirsiniz. Beni de modifiye ettiğiniz Elegy R8'in Retro Custom'a döndürülmüş halinde yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere bu araç. Peki niye biz bu arabaları yapmanızı söylüyoruz? Yani istediğimiz arabayı yapamaz mıyız? Evet, istediğiniz arabayı yapabilirsiniz ama şunu çok net iyi bilin arkadaşlar. Kopyalanan araçların dış modifikasyondan para alındığı için biz Elegy Retro Custom bir de Issi arenada modifiye edilmiş olan haline çok tavsiye ediyoruz. O yüzden o araçları yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haydi hilemize başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar Mobile Operation Center'ınıza geliyorsunuz. Bu arada Custom Apartman'da ihtiyacınız var. Onu da söylemeyi unuttum. Custom Apartman içerisinde bir tane eski Lester'ın heistlerinden, yani soygunlarından açılmış olması lazım. Custom Apartman dediğimizde şu. Bakın bu. Eclipse Towers. Şimdi arabanıza biniyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Şimdi arabanızı buraya pür dikkat iyi dinleyin. Burada pozisyonlama çok önemli. Çünkü bu glitch'in sonunda bizim yapmamızı sağlayacak. Bakın arkadaşlar. Arabanızı şu şekil koyuyorsunuz. Bakın şu şekil. Arabanızı bu şekil koyuyorsunuz. Yani şu demek oluyor. Siz arabadayken sağ tik, bakın sağ tuş uyarısı alabiliyor ve indiğinizde de bu mavi daireyi görebiliyor olmanız lazım. Eğer siz bunu atıyorum siz arabaya bindiğinizde sağ tiki buraya gelince alıp da bu mavi, indiğiniz zaman bu mavi alanı görmüyorsanız eğer arabayı pozisyonlamayı tekrardan deneyiniz. Ve bu şekilde pozisyonlayabilirsiniz yani. Hani en tavsiye pozisyon şekli bu. Bunu hallettikten sonra şimdi free aim burada işimize yarayacak arkadaşlar konsollar için. Hani free aim'e yapmanız zorunlu mu? Yani bence zorunlu çünkü hani glitch'i bayağı bir kolaylıyor. O yüzden free aim'i garanti yapın. Glitch'e başlamadan önce.
Bir de ben şeyimi de kontrol şuradan bir de ben bir Elegy R8 sipariş edeyim bedava. Şöyle bir çıksın bakayım bunker'dan. Evet. Şuradan bakın ben Night Club'ımda yapacağım için ben hemen şuradan ben hemen B4'e bir tane Elegy R8 sipariş edeyim. Bir tane bulunsun. Çünkü şimdi birazdan oraya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar buradan orta tuşa basılı tutuyorsunuz. Yani ben PlayStation orta tuş diyorum. Hani bu Xbox'ta interaction nereden açılıyor bilmiyorum. Onlar artık bilir. Buradan Jobs'tan arkadaşlar Highway Custom yapın. Yaptıktan sonra Option tuşuna basın. Evinize en yakın olan görevi başlatın. Bakın mesela şu görev en yakın. Bunu başlatın. Ve arkadaşlarınızdan bir tanesinin oturumuna katıl yapın. Arkadaşınız yoksa direkt online'dan bir tane rastgele birisini ekleyin. O zaten isteğinizi kabul eder. Ondan sonra da şunu yapıyorsunuz. Arkadaşının oturumuna katıl yapıyorsunuz. Ben oturuma katıl yapıp geliyorum. Gerisini anlatacağım. Evet, arkadaşımın oturumuna katıl yaptım. Şimdi ilk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıyı kabul etmeyeceğim. Şimdi siz diyeceksiniz de bizde ikinci uyarı gelmedi. Şimdi bazılarınız, gerçi hepiniz demeyecek de bazılarınız öyle diyecek. Şimdi öncelikle arkadaşlar ondan önce bahsedeyim. Şimdi eğer atıyorum arkadaşınız free aim'deyse, tabii ki siz bilmiyorsunuz, arkadaşınız atıyorum free aim'de. Siz onun oturumuna katıl yaptınız, siz ilk gelen uyarıyı kabul ettiniz. İkinci gelen uyarı gelmeden direkt siz onun oturumuna attı. Bu ne demek oluyor? Arkadaşınız da free aim'de olduğu için direkt onun session'ına atıyor. Ve bu da glitch'in çöp olmasını sağlıyor. O yüzden arkadaşınızın free aim'de olmamasına dikkat ve özen gösterin. Şimdi bunu da yaptıktan sonra buradan direkt evime doğru gidiyorum. Bu arada bunu invite session'da yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi evime buradan giriyorum. Bu kısma çok iyi dikkatle dinleyin. Lester'ın Heist'indeki apartman style'ı biz hızlı yapıyoruz. Hızlı yapmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi apartmanıma giriyorum. Olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Bakın apartmanıma girdim. Burada şunu yapıyorsunuz. Direkt odanıza girin. Odanıza girdikten sonra buradan Options tuşuna basılı tutun, sağ tuş yapın. Options tuşuna basılı tuttum, bırakır bırakmaz sağ tuş. Bakın olmadı, geç oldu. Tekrar deniyorum. Hiç sıkıntı değil. Bakın oldu. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Buradan Criminal Enterprise Starter Pack'e geliyorsunuz online sekmesinden ve çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra buradan apartman style'ı açıp burayı hızlı hızlı yukarı aşağı yukarı aşağı ya da aşağı yukarı, işte pardon aşağı x aşağı x yapıyorsunuz arkadaşlar benim yaptığım şekilde. Bakın şimdi. Bakın benim şekilde bu şekilde hızlı yapın. Ne zaman ekran kararmamaya başladığı zaman bilin ki siz glitch'e girdiniz. Bakın hiç ekran kararmadı. O yüzden çıkıyorum buradan. Ve çıkınca bakın gördüğünüz üzere ne map geldi ne bir şey geldi. Glitch'e girdiğinizde şuradan da anlayabilirsiniz. Buradan direkt çıkar çıkmaz Gördüğünüz üzere zaten map yok. Buradan Options tuşuna basıp Night Club'ıma ışınlanıyorum arkadaşlar. Gene arkadaş metodunu yapıyorum ve geliyorum. Evet, arkadaş metodunu da yaptım. Şimdi ilk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıyı kabul etmeyeceğim. Evet, şimdi ışınlanmış olacağım. Evet, şimdi buradan direkt Night Club'a direkt koşturuyorum. Evet, buradan Night Club'ıma direkt girdim. Ben B4'te benim LCR8'im. B4'e giriyorum buradan. B4'e girdikten sonra direkt buradan arabama biniyorum. Gerçi varmış aslında LC. Buradan arabama bindikten sonra gaz tuşuna bir kez basıyorum arkadaşlar ve tek başıma çıkacağım. Tek başıma çıktıktan sonra buradan şunu yapıyoruz direkt. Option tuşuna basıp bunker'ımıza en yakın olan görevi başlatıyoruz. Evet, şu anda bekliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere tek başıma çıktım. Buradan Option tuşuna basıp bunker'ıma en yakın olan görevi başlatıyorum. Gene arkadaş metodunu yapıp geliyorum. Evet, arkadaş metodunu da yaptım. Şimdi ilk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmeyeceğim. Ve bu şekilde ışınlanmış oldum. Ve şimdi buradan bunker'ıma doğru gidiyorum. Bu arada dünkü glitch, önceki glitchlere göre sanki bir farklılık yaptı. Hani direkt koşabiliyoruz artık. Şimdi anlayacağız bakalım glitch oldu mu olmadı mı diye. Ve buradan direkt eve giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra direkt buradan arabamıza binip bir kez biniyoruz ve iniyoruz. Ardından Mobile Operation Center'ımıza giriyoruz. Ama farklı bir yer, sakın ama sakın arkasından çıkmayın. Çünkü arkasından çıkarsanız sonsuz siyahlarla karşılaşma gibi ihtimaliniz var. O yüzden önden çıkın. Şimdi buradan bir kez arabamıza biniyoruz. Bindikten sonra iniyoruz ve buradan Mobile Operation Center'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra önden çıkmamız gerekiyor.
Bakın önden çıkıyorum. Önden çıktıktan sonra artık arabama binip sağ tuşa basıp arabayı Mobile Operation Center'a sokuyorum arkadaşlar ve hemen bir uyarı gelecek ve o uyarı geldikten sonra anlıyorum ki glitch oldu. Evet, arabama bindim, sağ tuşa bastım ve X tuşuna da bastım. Bu kadar arkadaşlar. Hile hala patchlenmedi, çalışıyor. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.